Öncelikle şunu söyleyeyim, tabii e, takımdan ayrılan oyuncular oldu ama dediğiniz gibi en önemlisi Eyüp. E, diğer oyuncular çok fazla süre bulmayan, e, yeterince faydalanamadığımız oyunculardı. Biz onlara da hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Zonguldak Kömürspor Kulübü basın sözcüsü Şükrü Öztürk, Kanal Z'de Ercan Aygün'ün hazırlayıp sunduğu ve Selçuk Koçaklı ile Hüseyin Cevher'in yorumculuk yaptığı Karşı Karşıya programında önemli açıklamalarda bulundu. Öztürk, yetenekli oyuncu Eyüp Akça'nın Iğdırspor'a transferiyle ilgili herkes devreye girdi. Fenerbahçe Kulüp Başkanı Ali Koç'la başka isimlerle baskı yaptı. Elimizde olmayan nedenler oldu dedi. Eyüp'ün Zonguldak Kömürspor'da kiralık olarak oynadığını ve Fenerbahçe'nin malı olduğunu belirten Öztürk şöyle konuştu.
Eyüp olayının farklı bir boyutu var. Tabii Eyüp gibi bir oyuncuyu kimse vermek istemez. Her takım bünyesinde bulundurmak ister. Ee, Eyüp biliyorsunuz bizim malımız değil, Fenerbahçe'nin malıydı. Ee, ilk yarı iyi bir performans sergileyen e, takımımızın bütün oyuncularına teklif var. Ben bunu da açık seçik buradan söyleyeyim. Bir sürü oyuncuya da teklif var. Ancak takdir edersiniz ki son yılların en yüksek puanını topladık. otuz bir puanla playoff hattının bir puan gerisindeyiz. Ee, tabii bu işler hep maddiyata dayalı. Şehirde birkaç kişinin, yönetim kurulunun ve belediye başkanının desteğinin dışında kimseden destek alamıyoruz. Şimdi iyi bir takım kurmak için e, iyi maddiyatın olması gerekiyor. Ama bu değildir ki, bu demek değildir ki Zonguldakspor hedefsiz değil. Biz bu fırsatı yakalamışken bu hafta içinde e, transferlerimizle e, gene gündeme oturacağız inşallah. Ama bu şehrin bu fırsatı e, kaçırmaması lazım. E, bir sürü kuruluş var, bir sürü e, sanayi kuruluşu var. E, kulübe destek olmaları lazım. Zonguldakspor Zonguldak halkının takımıdır. Bu takım playoff oynarsa on binleri nasıl peşinde sürüklediğini Çanakkale'de, Ankara'da gösterdi. E, inşallah biz bu hedefimizden de şaşmış değiliz. E, Eyüp konusunda Fenerbahçe'nin malı olduğunu söyledik. Yani bu iş içinde herkes devreye girdi, açık söyleyeyim ben. Kimseden bir gizlimiz saklımız yok. Fenerbahçe Kulüp Başkanı da çocuğa baskı yaptı. Başka yerlerden de baskı geldi. Yani bazen elinizde olmayan nedenler oluyor. Yani şimdi Fatih Bektaş'ı biri istese tabii kozlar bizim elimizde olur. Bu Fenerbahçe'nin malı olduğu için çok yaptırımımız olmadı ama oradan da bir kazancımız olacak kulüp olarak inşallah. Ama daha netleşmiş bir şey yok. Eyüp tamam Iğdırspor'a katıldı ama daha imza atmadı. Ee, her an her şey olabilir. Ben bu şekilde söyleyeyim de gene.
Zonguldak Kömürspor'un yapacağı transferlerle yine iddialı olacağını ve gündeme oturacağını ifade eden Öztürk sözlerini şöyle sürdürdü.
Ama önümüzdeki günlerde de Hakan Başkanımız çalışmalar yapıyor. Transferlerimiz olacak. Gene hedefimiz playoff.
İnşallah playoff'a kalırız, bu şehre bu heyecanı yaratırız. Ancak şunu söylemeden geçemeyeceğim arkadaşlar.
Lig on beş hocam.
Takdir edersiniz ki e, biz şapkadan tavşan çıkartıyoruz açıkçası. Bugüne kadar her alınan puanın primleri ödendi. Bunu bu yönetim başardı. Ama çok sıkıntılı bir süreç. Ee, önümüzdeki günlerde yapacağımız transferlerle de e, gene adımızdan söz ettiririz. Grupla iddialı durumumuzu devam ettiririz diye söylüyorum.